Gündüz 17 saat diliminde bu bölümde Eskişehir'i konuşacağız. Zira Eskişehir 2013 ve 2014 yılı için ayrı bir öneme sahip. Kültür başkenti, Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak önemli bir yılı geride bırakıyor. Konuşacağız. Eskişehir peki bu kültür başkentine nasıl hazırlandı, neler yapıldı, kente ne gibi katkıları oldu? Eskişehir Valisi Güngör Azim Tuna bu bölümde konuğumuz. Hoş geldiniz Güngör Bey.
Hoş bulduk efendim.
Efendim önce Eskişehir nasıl hazırlandı ve Türk Dünyası Kültür Başkenti olmaya hangi noktalarda layık görüldü?
Evet, öncelikle Soma'da tabii ki kaybettiğimiz canlar için biz de başımız sağ olsun diyoruz. Ama şunu gördük bu süreçte, Türk Dünyası Kültür Başkentliği sürecinde dışarıda bizi izleyen yüz milyonlar var. Türk Dünyası, büyük bir Türk Dünyası. Orta Asya'dan Balkanlara <clears throat> ve bizim acılarımıza ortak olan, sevinçlerimize ortak olan bir Türk Dünyası var. Ve biliyoruz ki onların yürekleri de bizimle çarpıyor. Bizim acılarımıza ortak oluyorlar. Eskişehir neden Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçildi? Onu hemen söyleyeyim. Tabii ki son yıllarda özellikle Türk Cumhuriyetleri arasında bir yakınlaşma arzusu, isteği var. Bu nedenle üst düzeyde devlet adamlarımız daha sık görüşüyorlar. Ve bu kültür, özellikle kültür alanda, kültür sanat alanında ve diğer alanlarda da daha da ilişkilerin sıklaştırılması noktasında bir takım kalıcı müesseseler kurulmaya çalışılıyor. Kültür Başkentliği de bundan doğmuş durumda. Birinci kültür başkenti, Türk Dünyası Kültür Başkenti Kazakistan'ın Astana şehriydi. Daha sonra da Eskişehir uygun görüldü. Çünkü baktığınız zaman Eskişehir gerek Balkanlardan gerek Orta Asya'dan, Kırım'dan, Kafkaslardan göç almış ve o şekilde büyümüş, gelmiş. Türk dünyasının bir küçük özeti aslında buluştuğu bir şehir. Buraya gelen insanlar, çünkü bizim ana temalarımızdan birisi de göç. Yaklaşık 100 yıl önce, biraz daha yakın zamanlarda, biraz 100 yıldan daha fazla olan tarihlerde baktığımız zaman çok büyük acılar var. Yani bu göçler esnasında insanlar ana vatanlarını terk ederek Anadolu'ya sığınmak zorunda kalmışlar. Gelmişler, burayı yurt edinmişler, birbirleriyle kaynaşmışlar. Huzur içerisinde bir ortam şu anda. Onların çocukları, torunları ve devam eden ülkenin her türlü ekonomisine ve genel anlamda kazanımlarına sağlanan büyük bir katkı getirdikleri birikimlerle, ama tabii ki büyük acılarla ve bir bedel ödeyerek.
Bunları biz hem ele aldık bu süreçte, tekrar bu coğrafyalarla insanımızı buluşturmaya çalıştık. Eskişehir olarak binlerce özellikle lise öğrencimizi, işte üniversite öğrencimizi kültür gezileri kapsamında Balkanlardan Orta Asya ülkelerine götürmeye çalıştık ki orada bizim kendi kültür, ortak kültür mirasımızın izlerini görsünler. Aynı coğrafyayı, aynı havayı, aynı sıcaklığı, yakınlığı hissetsinler, teneffüs etsinler. Buna da bu amacımıza da ulaştık diyebilirim. Onun dışında Eskişehir'i de bir buluşma noktası yaparak yaklaşık 300'ün üzerinde etkinlikle kültür, sanat, bilim vesaire alanlarda yaptığımız 300'ü aşkın etkinlikte Türk dünyasını buluşturmaya çalıştık.
O halde hemen her gün bir etkinlik var Eskişehir'de.
Doğru, doğru. Ortalama her güne bir etkinlik düşüyor neredeyse, irili ufaklı. Hemen en başta gelenlerden bir tanesini söyleyeyim. Türk Vizyon Şarkı Yarışması. İlk defa 24 ülkenin katılımıyla Türkçe olarak yapılan bir şarkı yarışması oldu. Aralık ayında bunu yaptık. Ve Türk dünyasını müzik alanında bir araya getirdik. Bundan sonra belki bu geleneksel olarak devam edecek.
Yine Eskişehir'de mi devam edecek yoksa bu
Hayır, bu sene kültür başkenti olan Tataristan'ın mesela başkenti Kazan'dır. Kazan'da devam edecek. Daha sonra her sene kültür başkenti olan şehirde yapılmaya devam edilecek.
belki Aralık'ta orada olacak.
Bu bir tanesi. Bunun dışında edebiyatçıların, yazarların bir araya geldiği Türk Dünyası Yazarlar Birliği gibi, yani ortak bir dil geliştirilmesi, işte ortak tarih kitabı gibi bir takım müesseselerle, çalışmalarla aslında toplumların birbirine daha da yaklaştırılması, bizim birbirimizi daha iyi anlamamız hedefleniyor. Burada bize yol gösteren önemli kişilerden birisi rahmetli İsmail Gaspıralı, biliyorsunuz Kırımlıdır. Onun dilde, fikirde, işte birlik hedefi var Türk dünyası için öngördüğü. Biz kendimize bunu misyon edinmişizdir. Yani ne kadar dilimizi birbirine yaklaştırırsak birbirimizi daha iyi anlayacağız inşallah önümüzdeki yıllarda.
Peki.
Yaptığımız işlerde de yine birlikte hareket etmek, birbirimize destek olmak, tabii ki düşünce birliği ve işte birlik.
Bayrağı ne zaman teslim ediyorsunuz?
Bayrağı geçtiğimiz haftalarda devrettik Kazan şehrine.
Evet. Peki o halde şöyle sorayım müsaadenizle.
Ama tabii.
Eskişehir'e ne kattı? Bir yıl boyunca.
Evet. Şimdi amaçlardan birisi Eskişehir'in Türk dünyasında tanıtılmasıydı, tanınmasıydı. Bu amaç zaten gerçekleşti.
Gerçekleşti.
Türk kültürünün yine dünyada tanıtımı. Biz çünkü çok geniş bir coğrafyaya uzanmaya çalıştık. Bunun içerisinde Batı Avrupalı Türkler de vardı. Yani şu anda Almanya, Belçika, Hollanda gibi ülkelerde yaşayan milyonlarca insanımız.
Çünkü burada ortak bir takım değerlerimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Nedir? Mesela Yunus Emre bizim çok önemli bir değerimiz. Hem Eskişehirli olması hasebiyle hem de Türk dünyasının ortak malı. Yani verdiği evrensel mesajlar var, sevgi, hoşgörü anlamında. İnsanlığın ihtiyacı olan mesajlar aslında. Dolayısıyla biz Türk dünyasının da ihtiyacı olan bu mesajları bu vesileyle vermeye çalıştık. Kalıcı eserler yapmaya çalıştık. Eskişehir'de en önemli olan şu anda 50 civarında kalıcı eser bu sene sonunda bitmiş olacak ve Türk Dünyası Kültür Başkentliği tabii Eskişehir'e çok büyük şeyler kazandırmış olacak. Ne turizmine kazandırmış olacak, ekonomisine kazandırmış olacak. Eskişehir şu anda yüksek hızlı trenlerin de kavşak noktasında olan ve önemli bir potansiyel olan, gelecekte çok daha büyüme potansiyeli olan bir şehir olarak bundan sonra bu müesseselerle ve kültür başkentliği süresinde yapılan işlerle ve kazanımlarıyla artık Türk dünyasının her zaman bir buluşma noktası ve takip ettiği bir il olacak. Bu çok önemli bir kazanım.
O halde turizm açısından önemli bir nokta olacak.
Tabii.
Peki. Şimdi tabii Eskişehir kent anlamında da büyüyen, gelişen önemli kentlerimizden bir, eğitim anlamında da bu böyle.
Evet.
Peki Eskişehir'de sizin bu geçirdiğimiz bu bir yıl aslında Türkiye açısından bazı dikkat çekici gelişmeler de olmuştu. Gezi olayları gibi. Şimdi Eskişehir kültür başkenti olunca bir takım olaylar da yaşandı.
Evet.
Etkilendi mi bunlardan?
Kesinlikle etkilenmedi çünkü kültür başkentliği ve bu kapsamda yapılan faaliyetler geniş Türk dünyasını ilgilendiriyor. Yani bu bizim 7'den 70'e insanımızın tabii ki gönlünde ayrı bir yeri oldu. Bu olaylarda da biz şunu gördük. Kesinlikle zaten her zaman her yerde aslında öyle oluyor. Bakmayın yani Türk insanı bu olaylara çok fazla prim vermiyor. Bu çok radikal gruplar var. Bu radikal gruplar işte her eylemde aynı kişileri görüyoruz ve baktığınız zaman da bunların bir tanesi bile Eskişehirli değildi. Eskişehir dışından gelmiş işte değişik kişiler, öğrenci olabilir veya başka türlü
Bir benzerini Soma'da yapmaya çalıştı.
yapmaya çalıştılar. Eskişehirli bunların oyununa gelmedi. Maalesef hala da gelmiyorlar. Gittikçe güç kaybettiler tabii ki. Çünkü yani dediğim gibi Türk dünyasının çok değişik noktalarından gelmiş, burayı yurt edinmiş insanlar artık ülkeyle bütünleşmiş. Yani bir huzur iklimi oluşturmuşlar. Yunus Emre'nin memleketinde kimsenin kimsenin güneşine engel olmadığı, rüzgarını kesmediği böyle bir ortamda yaşıyorlar. Bir ortak kültür geliştirmişler. Bizim Anadolu'nun güzelliği de bu. Yani baktığınız zaman etnik kökenleri farklı, dilleri belki farklı, zamanında farklıydı.
Siyasi görüş, mezhep farklılığı, bu gibi şeyler olsa da bu insanlar Anadolu'yu bir ortak bir aile ortamına çevirmeyi başarmışlar bizim insanımız, Anadolu insanı. Ve geldikleri coğrafyayı da şu anda irtibatı olanlar var, yeni yeni görüşmeye çalışanlar var. Ve bu bizim kesinlikle birliğimize, beraberliğimize engel değil. Yani farklılıklarımız olabilir diyoruz ama biz birbirimiz için daha ortak noktalarımız neyse onu ön plana çıkaralım ve birlik beraberlik içerisinde yaşayalım, kardeşçe yaşayalım. Bunun için gayret gösteriyoruz. Zaten hedefimiz biraz önce arz ettiğim gibi dilde, fikirde, işte birlik. Yani demin dediğim gibi bizi izleyen şu anda yüz milyonlarca Türk dünyasından, komşularımızdan, büyük bir coğrafyadan insanlar var. Yani Türkiye'nin her alanda başarısını gördükçe gurur duyan, dualarıyla bizi destekleyen sürekli. Biz bu insanlara karşı da borcumuz var. Türkiye zaten bunu yerine getirmeye çalışıyor. Yani Suriye'ye yaptığı Türkiye'nin başka dünyanın hiçbir yerinde yapılmış bir fedakarlık değildir. Yani yardım elini uzatması. Aynı şekilde sıkıntı çeken her coğrafyada, yani Bosna'ya aynı şekilde diğer coğrafyalara da elinden geldiği kadar Türkiye kendi misyonuna, tarihi misyonuna yaraşır şekilde her zaman elini uzatmıştır, uzatmaktadır. Biz de kültür köprüleriyle amacımız insanları bir araya getirmek. Yani Yunus Emre'nin bize hepimizin bildiği mısraları var. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Giderdim gönlümden kini, kin tutanın yoktur dini diyor. Yani tamamen hep birlik beraberlik için. Yani bir olmak, iri olmak, diri olmak.
Peki bu birlik beraberlik bu geçtiğimiz bir yılda Eskişehir'de kültür başkentine ev sahipliği yaparken oluşabildi mi?
Evet,
Hazırlanış aşamasında ya da uygulanış aşamasında bunu görebildik mi?
biz valilik olarak bütün kurum ve kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde üniversitelerimiz var, yerel yönetimlerimiz var. Sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte bu etkinlikleri yaptık. Ve bilimin, kültür sanatın, sporun değişik alanlarında işte birçok etkinliğe imza attık. Ve Eskişehir'de öğrenciler ve sivil toplum kuruluşları, bilim adamları, yani birçok misafirimizi Türk dünyasından ağırladık. Hala da ağırlamaya devam ediyoruz. Bir tane daha etkinliğimiz var önümüzdeki hafta. Pazartesi günü başlıyor. Türk Dünyası Bilgeler Zirvesi.
Evet, bu da önemli.
Burada da yine hem yurt dışından hem yurt içinden bizim gönül medeniyetimizi inşa eden gönül sultanlarımızı tekrar arama, anlama ve yayma amacını güden ve günümüzde Bu konuya tabii ki hassasiyet gösterecek her kesimden insanı da davet ettiğimiz kanaat önderleri, sivil toplum kuruluşları, akademisyenler, devlet adamları, bunları da her mezhepten, her meşrepten insanı buluşturacağımız ve yine ortak mesajlar vereceğimiz bir program.
Bu zirvedeki bilge isimler kimler ve hangi vasıfları, hangi özellikleriyle, sadece Türk olmaları mı yoksa
Evet. Güzel bir soru. Yok efendim, şimdi bunun ucunu açık bıraktık. Yani siz de şu anda 223 tane bildiri sunulacak. Bizim 300'ün üzerine bildiri geldi. 223 bildiri sunulacak 3 gün boyunca 4 ayrı salonda. Burada kimisi Mevlana, kimisi Yunus Emre, belki kimisi Hoca Ahmet Yesevi diyecek, Hacı Bektaşi Veli, kimisi işte Niyazi Mısri gibi mutasavvıf gönül sultanları, kimisi belki başka bir alim, Kaşgarlı Mahmud, işte Yusuf Has Hacip, Alişir Nevai gibi kendi dalında, işte dil edebiyat alanında yine, ama hepsi de baktığınız zaman bu bizim gönül medeniyetimizin inşasında çok önemli rolleri olmuş kilit isimler. Çok büyük etkileri olmuş. Yani yüzyıllardır hala bizi etkilemeye devam ediyorlar. Ve aslında aynı dili konuşuyorlar. Bize düşen onları yeniden anlamak, onların verdiği mesajları iyi anlamak ve anlatmak çocuklarımıza, birbirimize. Ve bugün içinde yaşadığımız bir takım sıkıntıların aşılmasında belki, çünkü artık birbirine çok tahammülsüz bir toplum olmaya başladık. Biraz kutuplaşmalar var. Tabii bizi rahat bırakmıyorlar. Yani Türkiye güçlendiği sürece, büyüdüğü ve çevresiyle beraber daha güzel ilişkiler kurduğu sürece yine bir buna aleyhinde de tabii ki faaliyet gösterenler her zaman olacaktır.
bir nefret dili de oluşuyor?
Biz dolayısıyla bu insanları bizim tekrar iyi tanımamız ve şey dilini kaybetmememiz gerekiyor. Gönül dilini yine her zaman güzel mesajlar, dostluk mesajları, barış, sevgi mesajları. Yani birbirimizi sevmek için çok sebebimiz var. Ortak noktalarımızı öne çıkarmamız lazım. Bunun için de bize yüzyıllar boyunca ışık tutmuş bu bilge zatların izinden gitmek. Yani esas vereceğimiz mesaj budur bu zirvede. Güzel bir zirve olacak. Bunu inşallah sizlerle takip edeceksiniz.
Bu ne zaman olacaktı? Pazar?
Pazartesi 26 Mayıs ve 28 Mayıs tarihleri arasında 3 gün boyunca devam edecek.
3 gün mü sürecek? Nerede olacak peki?
Eskişehir'de Osman Gazi Üniversitesi'nin salonlarında yapacağız bu etkinliği efendim.
Peki, şimdi tabii geride bırakıyoruz. Bu zirve de önemli. Bir de sergi mi var?
Bu sergiler, birçok sergiler yapıyoruz. Bugünlerde yine yaptığımız bir sergi var. Bu Eskişehir biliyorsunuz demiryolu tarihinde çok önemli bir nokta. Özellikle Osmanlı'nın son dönemde bütün imkansızlıklara rağmen yapmış olduğu biliyorsunuz bir Hicaz Demiryolu projesi var. Başardığı bir proje var kendi kaynaklarıyla. Bu Bağdat Hicaz Demiryolu. Tabii ki Almanlar da yardımcı olmuş o zaman. Biraz Alman dostluğu o zaman daha öndeymiş. Biz şu anda yüksek hızlı trenlerin geçtiği bir iliz. Tam kavşak noktasındayız.
Tam merkez oldu artık.
Eskişehir'i müzeler şehri yapmak gibi bir idealimiz var. Bu sadece bunlardan bir tanesi. Yani bir demiryolu müzesi yapma yolunda atılmış bir adım.
Peki bu ne?
Bunun sergileri var.
Eskişehir'de mi olacak? Oluyor bu sergi yoksa
Eskişehir'de, Berlin'de, Londra'da ve Medine'de bu sergiler yapılacak. Tabii ki farkındalık oluşturmak için. Biraz da çünkü demiryolu konusunda sanayi, raylı sistemlerde Eskişehir önemli bir kentimiz olduğu için belki iş adamlarımızın da işbirliği yapabileceği dışarıdan know-how ve teknik teknoloji olarak işbirliği yapabileceğimiz ülkeler olabilir Avrupa ülkelerinden. Biraz bunun arayışları da var. Ama esas önemli olan tarihe hem bir dikkat çekmek hem de yine Eskişehir'in bir tanıtımı, dediğim gibi Demiryolu Müzesi yapmaya çalışıyoruz.
ileride?
Kültür başkenti olarak yaptığımız etkinliklerden bir tanesi bu sergi.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Valim katkılarınız için ve başarı devam diliyorum.
Evet efendim. Ben teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Türk Dünyası Kültür Başkenti Eskişehir'den bütün vatandaşlarımıza selam ve sevgiler sunuyoruz.
Gündüz'de bu bölümde Eskişehir'i konuştuk. Türk Dünyası Kültür Başkenti'ydi. Artık devrediyor. Tataristan'ın Kazan kentine devrediyor. Eskişehir Valisi Güngör Azim Tuna'yla değerlendirdik, ele aldık. Eskişehir'i konuştuk. Nokta koyacağız. Az sonra spor haberleri var. Ersel Hoşkara karşınızda olacak. Saat başında gündemdeki gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdi hoşça kalın.